Sultanım, Emir Selahaddin geldi.
Gelsin.
Sen... Sen ne cüretle buraya gelirsin kalleş?
Destur, destur! Sultan kabul buyurmuş. Can emniyeti var.
Ne can emniyeti? Beni bizzat esir tuttu bu adam. Kardeşim Demircan gözümün önünde öldürdü.
Ben bana verilen emri yerine getirdim. Tıpkı şu an buraya gelmekle yaptığım gibi. İstersen bir sandık altın veririz esirlik tazminatı olarak. Hem yeni oban için ihtiyaçlarını karşılarsın.
Kraliçe Victoria'nın danışmanıymış bu çıfıt.
Danışman ha? Haçlıların arkasındaki büyük güç olduğunu neden söylemedin? Karşınızda duran bu adam düpedüz yalan söyler. Başından beri aradığınız kişi budur.
Selahaddin öfkesinden böyle konuşuyor. Tanrı aşkına Yüce Sultan, sizce bir Yahudi koca Haçlı ordusunu Avrupa'dan buraya getirebilir mi?
Eğer o Yahudi herkesten gizlediği o güce hükmederse ve o güçle Haçlılar dahil herkesin ipini tutuyorsa neden olmasın?
Avram'ın gizlediği ne olacak? Her şey ortada. Hem bizim de kimse ipimizi tutamaz.
O desteği sadece sizin için mi verir sanırsın? Siz onun için bir maşasınız. Yarın bir gün ipinizi çektiği zaman göreceksiniz neyi gizlediğini.
Anlaşma yapacaksak yapalım artık Yüce Sultan.
Ordularımız Selahaddin'in obasını yakıp yıkmak için sabırsızlanıyor.
Ben de ordularınızı yerle bir etmek için sabırsızlanırım. Ama daha fazla bekletmeyeceğim. Bu anlaşma olmayacak. Obam da kalkmayacak.
Yapabilirsen yap o vakit. Sizin canınızı Haçlılardan kim kurtardı? Biz kurtardık, biz. Turan Şah, senin canını benim elimden kim kurtarır?
Destur! Senin karşında Necmettin Eyüp var. Oğluma erişirsen gazabım tepene çöker. Benim gazabımı da Melik Mevdud çok iyi bilir.
Ben bu hayatta yalnız Musul Kaplanı'nın gazabından korkarım. Eyüp Bey. O sebepten sizi hiçbir yere bırakmam. Askerler, çekin kılıçlarınızı. Obanın çıkışını kapatın. Çıkmak isteyen olursa önce bizim kılıçlarımızı aşacaklar. Siz de merak etmeyin. Melik Mevdud anlaşmanın neticesiyle gelir yakında. Siz yavaş yavaş obanızı toplamaya bakın.
Fevri davranma Emir Selahaddin. Burada devletin menfaatleri mevzu bahis. Obanın da.
Biz olmasak oban yerle bir olacaktı. Haçlı ordusu hala kuşatmada. Biz kan dursun diye uğraşırken sen oluk oluk kan aksın mı istersin?
Biz oraya gerekirse ölmeye gittik. Ölünmesi gerekirse de bugün ölürüz. Kaçıp gitmekten daha şereflidir.
Öfkesi Selahaddin'i vahşileştirmiş. Kılıçla çözüm istiyor. Ama akıllı olanlar şu iki kağıt ile her şeyi kolayca halledebilir.
Can alan, kan döken, kalleşlik eden sizsiniz. Bu anlaşmayla da bir oyun peşindesiniz. Ama ben bu oyuna müsaade etmeyeceğim. Bu savaş bitecekse mertçe bitecek. Ama yok. Kılıçtan yanaysanız ben bu savaşı kılıcımla bitiririm.
Anlaşma şansını yitirdin Selahaddin. Madem öyle, bugünden sonra kandırmayacak.
En büyük bedelini de sen ödeyeceksin Selahaddin.
Sen ödeyeceğin bedeli düşün. Benden hiçbir sır alamadın. Ama ben senin bütün sırlarını aşikar edeceğim. Seni de, o büyük gücünü de yerle bir edeceğim Avram.
Elini ateşe attın Selahaddin. Felaketini görmeye hazır ol. Göze göz, dişe diş. Mevdud, dışarı çık.
Ağam Sultan.
Dışarı çık.